Merhaba, bugün sizlere köpeklerde pulmoner hipertansiyondan bahsetmek istiyorum ve ilk sorumuz köpeklerde pulmoner hipertansiyon nedir? Pulmoner hipertansiyon köpeğin akciğerlerinde yüksek tansiyon gelişmesi demektir. Yaşlı ve küçük ırk köpeklerde daha sık görülür ve uygun şekilde tedavi edilmezse maalesef ölümle sonuçlanabilir. Neyse ki bu karmaşık sendrom çok yaygın değildir. Genetik bir rahatsızlıktan kaynaklanabilse de genellikle birden fazla altta yatan rahatsızlığın neden olduğu ikincil bir hastalık olarak ortaya çıkar. Akciğerler bir ağacın dalları gibi karmaşık bir kan damarı ağına sahiptir. Bunu hepimiz biliyoruz. Akciğer atar damarları gibi büyük dallarla başlar ve dallar giderek incelir ve bunlar kılcal damar adını alır. Kılcal damarlar en küçük atar damarların en küçük toplar damarlarla bağlandığı yerlerdir. Kılcal damarlar akciğer dokusu ve kan damarları arasında sıvı ve gaz alışverişini gerçekleştirdiği yerlerdir. Vücuttan gelen oksijensiz kan akciğerdeki bu küçük damarlarda oksijenlenir. Pulmoner hipertansiyonu olan köpekler bu kan damarlarında çok fazla basınç meydana gelir. Bu da kalbin büyümesine, kan dolaşımında daha az oksijene ve potansiyel olarak kalp yetmezliğine yol açar. Pulmoner hipertansiyon ile sistemik hipertansiyon arasındaki fark, pulmoner hipertansiyon akciğerdeki kan basıncının artmasıdır. Pulmoner hipertansiyon. Sistemik hipertansiyon ise vücudun geri kalanındaki atar damarlardaki kan basıncının artmasıdır. Sistemik hipertansiyon diğer bir adıyla yüksek tansiyon çok daha yaygındır ve tüm vücudu etkiler. Hipertansiyon tansiyon aletiyle kolayca teşhis edilebilirken, yani sistemik hipertansiyon, pulmoner hipertansiyon ise yalnızca akciğerler içindeki damarlardaki kan basıncını etkiler. Teşhis için daha gelişmiş görüntüleme yöntemlerine ihtiyaç vardır. Köpeklerde pulmoner hipertansiyon belirtileri nelerdir? Köpeğinizde egzersiz intoleransı olabilir, öksürük olabilir, bayılma olabilir, nefes almada zorluk, hızlı nefes alıp verme, karın şişkinliği, siyanotik yani mavi renkli diş etleri görülebilir, letarjik uyuşuk olabilir, kilo kaybı olabilir ve ani ölüm görülebilir. Köpeklerde pulmoner hipertansiyonun nedenleri nelerdir? Pulmoner hipertansiyon genellikle tedavi edilmemiş altta yatan bir hastalığın sonucu olarak ortaya çıkan ikincil bir durumdur. Daha önce bahsettik. Örneğin köpeğinizde kalp kurdu hastalığı var veya pulmoner tromboemboli var. Bunlar tedavi edilmezse tıkanıklık yoluyla pulmoner hipertansiyona yol açabilirler. Pulmoner arterler kalp kurdu, pıhtı veya tümör varlığı nedeniyle tıkanarak akciğerlerdeki kan basıncının artmasına neden olabilir. Cushing hastalığı, İmmün aracılı hemolitik anemi, protein kaybettiren enteropati veya protein kaybettiren nefropati, travma veya sepsis gibi diğer pek çok sistemik hastalık da köpeklerde pulmoner hipertansiyonun gelişmesine yol açar. Ayrıca kan pıhtılarının oluşma olasılığı da artabilir. Pulmoner fibrozis, bronşit, zatürre veya kronik obstrüktif akciğer hastalıkları yani K O A gibi kronik altta yatan akciğer hastalıkları da akciğerlerin içindeki basıncın artmasına neden olabilir. Bu basınç artışı akciğerlerin içindeki damarları ve kılcal damarları daraltan skar dokusunun birikmesinin bir sonucu olarak ortaya çıkar. West Highland White Terrier'ler bu pulmoner hipertansiyon türüne daha yatkındır. Ayrıca mitral kapak hastalığı veya genişlemiş kardiyomiyopati gibi kalbin sağ tarafını etkileyen primer kalp hastalıkları kalbin işlevselliğinin azalmasına ve buna bağlı olarak akciğerdeki kan basıncının artmasına yol açabilirler. Son olarak pulmoner hipertansiyon köpeğin doğuştan sahip olduğu kalpteki şantlardan veya altta yatan herhangi bir nedene bağlı olmayan idiopatik yani sebebi bilinmeyen bir hastalıktan kaynaklanabilir. Peki veteriner hekimler köpeklerde pulmoner hipertansiyonu nasıl teşhis eder? Eğer köpekte egzersiz intoleransı, öksürük, nefes almada zorluk veya bayılma gibi hastalık geçmişine dayanarak pulmoner hipertansiyondan şüpheleniliyorsa köpeğinizin birinci basamak veteriner hekimi kapsamlı bir fiziksel muayene gerçekleştirecektir, yapacaktır. Bazen veteriner hekiminiz köpeğinizin kalbini dinlerken alışılmadık bir ek kalp sesi yani bölünmüş S iki sesi tespit edebilir. Veteriner hekiminiz ayrıca palpasyonda karında sıvı, pürüzlü akciğer sesleri veya hatta diş etlerinde siyanoz yani mavi mor renk tespit edebilir. Veteriner hekiminiz pulmoner hipertansiyondan şüpheleniyorsa altta yatan hastalığı taramak için sizden laboratuvar testleri isteyebilir, kalp röntgeni çekmek isteyebilir. Pulmoner hipertansiyona yol açabilecek birincil hastalıkları taramak için ekstra kan tahlili, idrar tahlili, kalp kurdu testi de isteyebilir. Daha ileri testlerin yapılması da önerilebilir. Veteriner hekiminizin pulmoner hipertansiyon teşhisinin doğrulanması için köpeğinizi muhtemelen bir veteriner kardiyoloğa da yönlendirebilir. Pulmoner hipertansiyonu teşhis etmenin en kolay ve en az invaziv yolu kalp ultrasonu olan ekokardiyografidir. Kardiyologlar bazen jugular vene uzun bir telin sokulup kalbi pulmoner artere ilerleterek basınç ölçümü yapılan sağ kalp kateterizasyonu yapmayı tercih edebilir. Bu daha invazif bir testtir ve bu nedenle daha sıklıkla uygulanır.
Yani boyundan bir kateterle girip bakabilir. Köpeklerde pulmoner hipertansiyonun evrelerine gelecek olursak, pulmoner hipertansiyonlu hastalar genellikle hangi fonksiyonel sınıfa ait oldukları belirlenerek evrelendirilirler. Bu sınıflandırma sistemi evcil hayvan sahiplerinin köpeklerinin pulmoner hipertansiyonun şiddetini anlamalarına yardımcı olur ve veteriner hekimlerine de ne zaman tedavi uygulayacakları ve hastalığın yönetimi için hangi tedavinin en iyi olabileceği konusunda rehberlik eder. Evre numarası ne kadar düşükse köpek o kadar az etkilenir. Bu bağlamda sınıf bir. Bu sınıf fiziksel aktiviteyle ilgili herhangi bir sorunu olmayan ve herhangi bir acil sorun yaşamadan egzersiz yapabilen pulmoner hipertansiyonlu köpekleri içerir. Bu köpekler nefes darlığı, nefes almada zorluk veya bayılma belirtisi göstermeden koşabilir, zıplayabilir ve oynayabilir. Sınıf ikiye gelecek olursak bu sınıf dinlenme halindeyken normal olan ancak egzersiz sırasında nefes almada zorluk, yorgunluk ve bayılma gibi pulmoner hipertansiyonun bazı klinik belirtilerini gösteren köpekler bu grupta yer alır. Sınıf üçe gelecek olursak bu sınıf nefes almada zorluk, yorgunluk, göğüs ağrısı ve hatta çökme olmaksızın egzersiz yapamayan veya hafif aktiviteler bile yapamayan köpekleri içerir. Sınıf dört ise bu sınıf dinlenme halindeyken bile semptom gösteren köpekleri içerir. Köpeklerde pulmoner hipertansiyonun tedavisi nasıl yapılır? Pulmoner hipertansiyon tedavisi egzersiz intoleransı, öksürük, nefes almada zorluk ve bayılma gibi klinik belirtileri azaltmaya yöneliktir. Pulmoner hipertansiyon evcil hayvanlar için akciğerlerdeki atar damarları genişleterek arter basıncını düşüren sildenafil veya tadalafil gibi çeşitli ilaçlar kullanılabilir. Pulmoner hipertansiyonu olan birçok evcil hayvanda kalp hastalığı da genellikle ve yüksek oranda mevcuttur. Köpeğinizin kalp hastalığının ilerlemesini yavaşlatmak için veteriner hekiminiz pimobendan veya enalapril gibi ilaçlara başlayabilir. Bir köpeğe kalp yetmezliği nedeniyle pulmoner hipertansiyon teşhisi konulursa hastanede yatırılması ve durumu stabil hale gelene kadar oksijen tedavisi görmesi gerekebilir. Kalp yetmezliği varsa köpeğinizin daha rahat etmesi için akciğerlerinde eğer bir sıvı birikimi varsa bu sıvıyı gideren ilaçlar verilebilir. Furosemid veya spironolakton gibi ilaçlar reçete edilebilir. Köpeğinize bu diüretiklerden birini vermeye başladıysanız böbreklerin ilaca tolere ettiğinden emin olmak için düzenli kan tahlili önerilebilir. Bu ilaçları kullanırken köpeğinizin daha sık su içtiğini ve idrar çıktığını fark edebilirsiniz. Altta yatan akciğer hastalığı olan köpeklere hava yollarını açmak ve hastaların nefes alırken daha rahat olmalarına yardımcı olmak için bronkodilatatör dediğimiz teofilin veya steroid veya steroid olmayan çeşitli ajanlar gibi ya da antiinflamatuar ilaçlar verilebilir. Cushing sendromu, immün aracılı hemolitik anemi ve protein kaybettiren nefropati veya enteropati gibi altta yatan hastalıkların kontrol altına alınması için ek ilaçlar gerekebilir. Ne yazık ki bu hastalıkların çoğu kolayca tedavi edilemez ve bunun yerine ilaçlar ve doz ayarlaması için takip ziyaretleriyle yönetilebilir. Köpeklerde pulmoner hipertansiyonun iyileşmesi ve yönetimi nasıl olur? Pulmoner hipertansiyonun tedavi edilebilen bir durum maalesef değil. İlaçlarla uzun süreli kontrol altına alınan bir tanıdır. Evcil hayvanınıza teşhis konulduktan veya tedavi başlandıktan sonra stresini mümkün olduğunca azaltmak önemlidir. Stresten uzak tutun. Veteriner hekiminiz ayrıca kalp ve akciğerlerin aşırı çalışmasını önlemek için aktivitelerini sınırlamanızı isteyebilir, önerebilir. Yüksek rakımlar veya aşırı sıcak ya da aşırı soğuk gibi akciğerleri zorlayan hava koşullarından kaçınmanızı ve sigara dumanına maruziyeti azaltmak da faydalı olabilir. Köpeğinizde kalp hastalığı da varsa veteriner hekiminiz reçeteli bir diyet mama önerebilir. Pulmoner hipertansiyonun önlenmesi evcil hayvanları önlenebilir hastalıklardan korumayı veya altta yatan hastalığı erken teşhis etmeyi amaçlar. Örneğin düzenli kalp kurdu için iç ve dış parazitlerin yapılması evcil hayvanınızı kalp kurdundan koruyabilir. Evcil hayvanınız her yıl düzenli kontroller için veteriner hekime götürmek, kalp hastalığı veya Cushing sendromu gibi genetik veya sonradan edinilmiş tıbbi durumların hızlı bir şekilde tespit edilmesine yardımcı olabilir. Böylece sekonder yani ikincil pulmoner hipertansiyonun gelişmeden önce hızlı bir şekilde teşhis edilir ve tedavi başlatılabilir. Son olarak pulmoner hipertansiyonun prognozu klinik belirtilerin şiddetine ve köpeğinizin ilaçlara ne kadar iyi yanıt verdiğine bağlı olarak değişir. Şiddetli yani sınıf dört pulmoner hipertansiyonu olan köpekler yalnızca birkaç gün veya hafta yaşayabilir. Ancak daha az şiddetli pulmoner hipertansiyonu olan bazı köpekler dikkatli takip ve tedavi ile aylarca hatta yıllarca yaşayabilir. Bu sizin elinizde. Diyerek videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir konu ve videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.